Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Ömer'in hesabındayız. Ve sizinle beraber kutu açılımı yapacağız ve yanlışlıkla maça girdim. Aa, beraber iyi misin?
Evet.
Öbür, öbür hesabım bağlandı.
Ne?
Yani üzüldük gerçekten.
Evet. Ben de
Ama olsun dedik, yani yeni bir hesap açalım dedik. Daryl geliyor. Ona bak.
diyor.
Tamam, güzel. Şimdi ultiyle tabii ben bir şey olduğum için. Pro, yani pro da demeyelim mi? İyi olduğum için. Gel bakayım, gel gel gel.
Keşke.
Aga aga. Neyse, bizim zaten maç şeyimiz önemli değildi.
Evet.
Bayağı bir görev tamamladık. Ve gerçekten bir kutu biriktirdik. Bugün sizinle beraber bunu açacağız. Ama yani mega kutu var. İşte iki tane mega var. Yani bayağı bir alacağız. Hadi sizinle beraber başlayalım.
Arkadaşlar biz belli kadar gitmeye çalışıyorduk ve ilk kutumuzdan
Hadi mega kutuyu sen aç. Evet arkadaşlar, siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. altmış abone olacağız. Bastık. altı.
altı.
Hadi gel. Bir sen bir ben. Bas.
Rosa güzel.
Rosa. Güzel.
Evet güzel. Bugün ben bayağı kutu
Hmm, büyük kutuya bastım. Büyük yazı gelebilir, gelmedi.
iki oldu.
Evet, bas savaş kutusuna. Bir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutu. Bastık. dokuz yüz bir şey çıkmadı. Yan elmasımızı alalım. Evet. Büyük kutuyu aç. Savaş kutusu basıyorum abi. Bastım. Hiçbir şey çıkmadı. Aga niye bir şey çıkmıyor aga?
Ben arkaya karakter çıktım diyorum sana.
Paramızı alalım. Büyük kutu basıyorum. Bastık. otuz sekiz yazdı, gelebilir, gelmedi. Oo.
Oğlum neden gelmedi?
Hadi mega kutuya beraber.
Mega kutuya sen bırakalım abi bence. Yine
Bence de. yirmi elmasımızı alalım.
ya.
Küçük kutuyu bas. Hadi beraber. Ya olsun. Yani bu kadar kaldı. Savaş kutusunu ben, büyük kutuyu sen aç. Evet, şimdi Ömer şu bas. Ve çıkarsa artık zaten şeyden çıkacak.
Oo.
Mega'dan çıkacak, hadi. Kapattım. dört mü? dört mü? <laughs> Mega'dan dört yazdı.
Dört mü? Arkadaşlar tek bir karakter çıktı.
Abi on beş tane şeyden bir, sadece bir tane Rosa mı çıkar ya?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonu umarım beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve kulübümüze gelebilirsiniz.
Evet.
Yurttaş yüz üç bin kupada. İşte benim arkadaşlarım, kuzenimin arkadaşları falan var. Lan bu hesap gitti.
Evet arkadaşlar. Uğurluydu.
Evet, şuraya bak yani. Evet arkadaşlar, bu videonun sonu umarım beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada Utku, arkadaşım Utku'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Ve Arda'nın şeyi var. Ona da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Sizi seviyorum.